Bunların hepsini Lego ile yapmışlar böyle ufak ufak. Buralarda şehrin gece hayatının döndüğü yerler. Bu caddede Kopenhag'ın İstiklali. Yani burası alışveriş yapmak için en popüler yer. altı bin üç yüz kron arkadaşlar. Yani on beş bin T L'den daha fazla. İnsandan daha çok bisiklet bulunduran şehre geldik abi. Bak dediğim gibi böyle her yer bisiklet. İnsanlar her yere bisikletle gidiyorlar. Bisiklet sürüyorlar. Bak burası da mesela bisiklet yolu. Şöyle bir şey var. Şimdi atıyorum bisikletle gidiyorsunuz ya. Sağa dönecekseniz sağ kolunuzu böyle yapıyorsunuz. Sola dönecekseniz sol kolunuzu. Gideceğiniz yöne sinyal veriyorsunuz. Duracaklar da böyle yapıyor arkadakine ki hani duracağımdan haber olsun diye. Bak şimdi size gösteririm biri yaparsa. Bak her yer bisiklet. Boydan boya bisiklet. Böyle gidiyor. Bunların hepsinin <laughs> sahibi var. Çok ilginç. Hayatımda hiç Türkiye'de bu kadar bisikleti bir anda görmedim. Hani bisikletçi de bile görmedim, sen düşün. Bisiklet tüneli. Yolun iki tarafı da sadece bisiklet. <laughs> Akıl alır gibi değil ya. Şimdi Starbucks'tayım. Ee, Couchsurfing'den Burcu diye bir kız e, Hangout'tan buluştuk, tanıştık. Şimdi gelecek buraya, onunla beraber şehri gezeceğiz. Ee, hala kalacak yer bulamadım. Şu an işte Starbucks'ta oturuyorum. Böyle aklınızda bulunsun. İnternette bir şeye ihtiyacınız olduğunda gelip buralarda kalabilirsiniz, oturabilirsiniz. İşte Burcu ile şehri gezeceğiz. Size şehri göstereceğim, anlatacağım neyin nerede olduğunu, hikayelerini, tarihlerini. Burcu'yla buluştuk. Sonra onun kapsül oteline gittik. Merhaba Burcu. <laughs> Kanalına, Burcu'nun kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Neyse ondan sonra burada City Hub, City Hub değil mi?
Evet.
City Hub Hotel diye bir otelde böyle kapsül otel gibi oda oda giriyorsun, böyle kendine ait yatağın var, dolabın falan var işte, şarj aleti, marj aleti, özel bir yerde uyuyorsun ama tuvaletleri falan ortak. Oraya gidip çantamı bıraktık. Ondan sonra bir de fiyatı ne kadardı? yüz on euro galiba değil mi?
yüz on euro geceliği.
Arkadaşlar
Ama bayağı temiz. Ben memnun kaldım. Bir de Kopenhag'daki oteller çok pahalı olduğu için orası ucu, uygun sayılıyor.
bay yüz on euro gidip isterseniz <laughs> kalabilirsiniz. Günümüz kuruyla tam iki bin T L yapıyor. Ve bu Kopenhag'daki en ucuz otellerden birisi. Eğer en ama en ucuz hostelini arıyorsanız şu anda Ağustos ayı itibariyle fiyatı altmış dolar. Yani gerçekten çok pahalı bir şehir. Zaten eğer buraya gelecekseniz ve ucuz bir hostelde kalacaksanız kesinlikle haftalar önceden de rezervasyonunuzu yapmanız gerekiyor. Çünkü şehirdeki e, konaklama yerleri direkt doluyor. Haberiniz olsun. Şimdi gidip şehri yürüyeceğiz. Artık ceketim de var. Sabah aldım, anlattım size. Tam iki yüz T L Everest marka. Türkiye'den bile ucuz. <laughs> Şimdi Lidl'a girdik. İki tane bak böyle yine geçen yediğim sandviçlerden aldım. Şu soldaki mavi olan ton balıklı, sağdaki de şeyli hindili, Yiyen de hindi ve yumurta. Bunların ikisine otuz yedi kron verdim. Yani iki buçukla çarpın işte. Kaç yapıyor? seksen yüz lira yapıyor. Ama bundan daha ucuza karnınızı doyurmanız imkansız yani. Hani burası Kopenhag. Bir de tabii Lego mağazasına girmeden olmaz Danimarka'da. Hadi bakalım. Bence Danimarka'daki parçalar diğer ülkelere göre daha iyidir. Hani öyle. Oo, şuna baksana. <laughs> Şuna bak. Bunların hepsini Lego ile yapmışlar böyle ufak ufak. Şurada Thor'un çekici var. bin kron yani iki bin beş yüz lira. Iron Man var üç yüz elli kron yani bin elli lira. Bak burada şeyin eldiveni var. Adını unuttum. altı yüz elli kron. Iron Man'in eldiveni var. <laughs> Çok güzeller ya. Şuna baksana. Bunların hepsi Lego. Just Crafted dokuz yüz kron, üç bin lira falan. Saturn beş roketi bin doksan dokuz kron yani iki bin altı yüz elli T L. Bak burada ufak böyle anahtarlık gibi şeyler var. Bunlar da yetmiş kron.
Böyleymiş.
Ha, ışıklı. Bu değil ama değil mi? Bu normal. Aynen. Bak burada Star Wars. Ben de bir Star Wars fanıyım. Burada Atat var. Bunun fiyatı altı bin üç yüz kron arkadaşlar. Yani on beş bin T L'den daha fazla. <laughs> altı bin üç yüz kron, vay be. Ama hak eder yani. Bir koleksiyon, bir koleksiyon parçası zaten. Bunlar Lego değilmiş. Bak bu da bir Lego. Bunların hepsi böyle ufak ufak Legolarla yapmışlar bunları. Çocukken çok oynardım. Orijinal Legolarım vardı. Baya baya oynuyordum. Bak burada da böyle kendi portreni yapıyor abi. Mosaic Maker diye Legolarla kendi portreni yapıyor bu makine. Ondan sonra da şu alttan veriyor anladığım kadarıyla. Fiyatı sekiz yüz kron yani yüz euro ya da T L olarak iki bin T L günümüz kuruyla. Ama çok iyiymiş. Düşünsene şöyle portren olduğunu. Bir de ikinci katı. Oo, ikinci kat daha afili. Burada insanlar kendi figürlerini kendileri yapıyorlar. Bunun fiyatı da doksan kron. Burada kocaman bir Lego'dan figürü var. Köpüş. Bu da bir asker. Danimarka askeri herhalde bu. Aa, şu arkadaki duvar kağıdı değil bak, gerçek Lego. Şu arka full gerçek Lego arkadaşlar. Bak her şeyi Lego'dan yapmışlar ya, baksanıza. İnanılmaz. Bir de Danimarka'da Legoland var. Eğer yolunuz düşerse Legoland'e de gelin. İtalya'daki Kolezyum'un Legosu. Bu da üç bin dokuz yüz kron, yani ne kadar yapıyor? on bin T L. Şurada New York City var. New York City de bin T L. Burada araçlar var. Bak James Bond'un çift sıfır yedi aracı. iki yüz yirmi kron. Yani beş yüz lira civarında. Burası Star Wars bölümü. Mesela şu Mandalorian kaskı beş yüz elli kron. Bu A T C T üç yüz kron.
dokuz yüz kron. Genel olarak kron olarak söylüyorum çünkü e, kurlar hep değişiyor. Hani kendiniz çevirirseniz daha iyi olur. Bak burada Star Wars, bu Millennium Falcon bin dört yüz kron bu. Bunun fiyatı beş bin T L'ye yakın. Şu var arkadaşlar, bu bir tane Star Wars aracı. Bu da iki bin yedi yüz kron. Yani günümüz kuruyla yedi bin lira falan yapıyor. Ve tam üç bin iki yüz doksan iki parça oluşuyor bu. Bunu da göstermiştim. At at, bu da tam altı bin yedi yüz seksen beş parça. Oturup bunu yapmak hani çok güzel zaman öldürür. Sen yapacak mısın?
Ben zaten aynen böyle bir şeyi sadece kopya çekmek için
Dur soralım o zaman ya. Arkadaşlar sistem şöyle işliyormuş. Burada adamın vücudu hariç bütün parçaları var. Buradan kafasını, kolunu, bacağını seçiyorsunuz. Ondan sonra da gidip şuradan buradan gövdesini seçiyorsunuz adamınızın. İşte böyle bu şekilde. Ondan sonra burada seçtiğiniz gövdeyi şu makine yazdırıyor. Ve ondan sonra da bunları birleştirip hep beraber kendi figürünüzü elde ediyorsunuz. Çok güzelmiş ya. Ve bunların hepsinin fiyatı da doksan kron. Bak mesela dit down, yani bunları kendi your design your name. Bunu böyle alıyorsun. Burayı kendin tasarlıyorsun. Buraya kendi adını yazdırabiliyorsun altına. Geriye kalan yerleri de buradan seçiyorsun. Bak şuraya bir tane pizza kafa yapmışlar.
Şu mavi iyi bence.
Bence de mavi iyi. Mavi arkadaşlar, şövalyeye ko-, koyu lacivert daha iyi.
Ama bu kısa, kısa bacaklı mı?
O olmaz, kısa bacaklı şövalye mi olur? Uzun, uzun bacaklı lacivert lazım. Böyle aldık, kasadan ödeme yapıp kutu verdiler. Onun içine attık. Şimdi de buradan tişörtü yazdıracağız.
Şimdi bunu
He, vay anasına be.
kart değilmiş kasada.
Abi inanılmaz ya. Bunun içine çip koymuşlar. Buraya okutuyorsun.
Bak önce neyi yazmak istediğini yazıyorsun, sonra şeyi yazıyorsun.
Aynen doğru.
Sonra istersen çiziyorsun galiba.
Ha.
Ben çizmeyeceğim.
Çok iyi ya.
Sonra istediğini yazabiliyorsun.
Şimdi bir de bunun altına böyle destek gibi bir şey koyuyorsun. Oraya da istediğin bir yazıyı yazabiliyorsun.
İlerliyorum.
İlerle. Let's go. Kopenhag hatta şey yaz. iki bin.
Aynen iki bin yirmi iki ya da yirmi iki yazayım sadece.
Aynen.
Şey olmaz. Bence böyle iyi ya.
Bence de.
Bakalım.
Ha, Danimarkalı bayrağı.
Aa bak buradan şövalye şeyi yapabiliyorum.
Ama Danimarka olması lazım.
Ay, Danimarka'ya da uyar ya. Bu, bu biraz daha sıkıcı gibi.
Öyle mi diyorsun?
Bak böyle lacivert olursa sanki daha güzel uyuyor kıyafetine. Neyse bunu yapacağım. Diğerlerini böyle göstereyim ama bunları yapmayacağım.
Aynen, mantıklı ya, bu güzel. Tik. Ha, arkası da var.
Aa arkası. Oha.
Arkasını da tabii ki şövalye arkası.
Şövalyenin arkası
Ha, print yazdır dedin.
geçti şimdi.
Ha, şimdi orada bekleyeceğiz herhalde ya. Şimdi şu makine çıka basacak bizim şey tasarladığımız tişörtü. Böyle insanların tasarladıkları burada bak. Mesela bunu az önce önümüzdeki kız tasarladı. Şimdi çıkmış burada. Figür hazır. Şimdi figürü alacağız.
Thing is done now. This one, right?
Yeah.
Wow.
And here you go.
Thank you.
Here you go.
Tak. <laughs> Tak tak işte dediğim gibi teşekkür ederim. İşte böyle bastılar bizim figürün kafasını, şimdi birleştiriyoruz. Arkayı çevir, arkayı. Şeyi göreceğiz. Kopenhag yirmi iki. Evet, hazır abi. Böyle bir şey hatıra isterseniz doksan kron aklınızda bulunsun. Bunun altında da çipi var işte. Bunu okutuyorsunuz. Sonra kendi karakterinizi tasarlıyorsunuz. Şimdi şehir yürüyüşüne devam. Danimarka zaten dediğim gibi Lego Danimarka markası. Danimarka'ya gelirseniz bence böyle bir hatıra götürün derim. Şimdi arkadaşlar burası da hemen bu Lego'nun yanında. Buranın da ismi Tivoli Bahçeleri. Burayı Walt Disney falan zamanında böyle yüzlerce kez, onlarca kez ziyaret etmiş. Belki de yapıtlarında burada gördüğü şeylerden fikirler aldı. Bu bahçe bin sekiz yüz kırk üç yılında kurmuşlar ilk seferinde. Bir de eğer buraya perşembe akşamları gelirseniz burada Little Friday diye bir etkinlik var. O yüzden yine eğer gelirseniz bu Kopenhag'a Tivoli bahçelerini kesinlikle e, perşembe akşamı ziyaret etmeyi deneyin. Böyle bir yer yani. İçeriye giriş yüz yirmi kron, yani yine günümüz kuruyla üç yüz T L yapıyor. Euro olarak da artık hesaplarsınız. İşte T L için iki buçukla çarpın kronu, Euro için de yedi buçuğa bölmeniz gerekiyor. Böyle bir şey var. Bu Tivoli bahçelerinde içinde işte Luna Park var, eğlence merkezi var. Aynı zamanda gezginler için gezgin temalı birkaç tane kafe falan da varmış. O yüzden eğer gelirseniz yine ziyaret edilmesi gereken noktalardan birisi. Ama benim yüz yirmi kronum yok, o yüzden giremiyorum. Bu arada Burcu sekiz ay önce Almanya taşınmış, doktor kendisi. Eskiden de İstanbul'da çalışıyormuş. Şu anda yine son zamanlarda Almanya'ya gelen doktorlardan birisi kendisi. Pişman mısın, mutlu musun?
Mutluyum.
Mutluymuş. <laughs> Burası da City Hall Square diye bir meydan. Yani aslında şehir, hani belediye binası meydanı gibi öyle bir ismi var. Tam çeviremedim ama. Neyse, zaten bu da eski belediye binası. O yüzden yine gelirseniz de bu meydanı görebilirsiniz. Yine güzel bir ambiyansı var yani bence. Şu, şu bina da bayağı görkemli. Ama Avrupa şehirleri hep aynı işte. Hep bir eski belediye binası, eski bir katedral. Artık bunları görmekten sıkıldığınızı düşünüyorum. Bu meydana da bir tane böyle şey koymuşlar. Heykel gibi bir şey. Roskilde otuz kilometre diyor. İşte benim dün geldiğim şehir. Ring Step altmış, Korsor yüz yedi. Eski trafik tabelası gibi, doğru. <laughs> Bak burada bu O var üzerine çizgi olan, bunu Ü diye okuyorlar. Ya, aynen, yani bu Korsü, Korsür gibi bir şey oluyor. İlk defa bu ülkede gördüm o harfi. İskandinavya'da yani. Burada ablamız sokak müziği yapacak şimdi böyle. Burada Harry Potter, Lord of the Rings ve Star Wars hayranları için bir başka mağaza var ama kapalı. Mesela şurada Harry Potter'dan Nimbus iki bin asası var. üç bin beş yüz kron ve bu Limited Edition iki bin dokuz yüzüncü bu. Galiba iki bin, üç bin tane falan üretilmiş bundan. Yani dünyada sınırlı var bundan. Bu da Limited Edition Bellatrix Lestrange. Yani Bellatrix'in şey Aa, Tintin, Tintin, Tintin. Vay be. Hep nostalji oldum. Aa bak yine Tintin uzayda. Tintin ayda, Tintin orada, Tintin burada. Yine bir mağazanın önündeyiz. Bak burada da Legolarla böyle şey yapmışlar. Hepsi gerçek Lego bunların. Şurada Chewbacca var.
Aa bak şeyleri yapmışlar.
Bak bu Viking gemisi. Şunlar renkli e, Danimarka evleri, çok ünlü olan. Ne kadar güzel ya. Aa bak bu sene Fransa bisiklet turu buradan geçtiği için galiba o yüzden böyle yapmışlar. Fransa ve Danimarka bayraklarını koymuşlar. Şimdi arkadaşlar bu bulunduğumuz caddenin ismi de Strøget'miş. Strøget mi ne, öyle bir cadde, tam olarak bilmiyorum. Çünkü Dan- Danimarkaca'nın gerçekten telaffuzu çok farklı. Bu caddede Kopenhag'ın İstiklali. Yani burası alışveriş yapmak için en popüler yer. Ama şöyle bir durum var. Hava karardığında buradaki mağazalar teker teker kapanmaya başlıyor. Yani burayı hava karardıktan sonra ziyaret ederseniz alışveriş yapamazsınız. Burada da Zara, H and M gibi markalar var. Bunun yanında çok daha pahalı markalar da var. Yani eğer buraya yolunuz düşerse burada neredeyse her cebe uygun şekilde alışveriş yapabilirsiniz.
Zara buranın L C Waikiki'siymiş.
Aynen öyle. Avrupa'da Zara bizim hani en ucuz marka gibi. Artık şu an neyse Koton, L C Waikiki kim bilmiyorum ama H and M ve Zara Avrupa'nın en ucuz iki giyim markası. Bir de bu caddede gün boyunca insanlar geliyor, dans ediyor, sokak gösterileri yapıyor, sokak müziği yapıyorlar, kendi yeteneklerini sergiliyorlar. Farklı farklı etkinlikler oluyor. Gelip onları da izleyin derim. Burcu Almanya'da spor salonuna gidiyormuş. Gittiği spor salonunda böyle bileklik vermişler bir tane. Fizyoterapistle falan da çalışıyormuş spor salonu. Böyle bu aletleri okutuyormuş spor salonunda aletleri. Ondan sonra aletler boyuna göre ayarlıyormuş bütün şeyini, ekipmanlarını, ekipmanlarını işte. Nasıl oluyor mesela? Okutuyorsun.
Evet, ondan sonra benim önce boyumu falan ölçüyorlar. Ona göre tüm aletlerin işte mesela oturak kısmını uzatıyorlar.
Bunu girişte ama yapıyor değil mi? İlk, ilk girişte.
Aynen.
Aynen.
Girişte boyumu ölçtükten sonra her alet beni tanıyor. Otomatik o boyu ayarlıyor.
Vay be.
Her alette önce gücünü ölçüyor. Kas gücünü.
Aha.
Maksimum kaç taşıyor işte o kas falan filan diye.
Ha, ağırlığını da onlar ayarlıyor.
Ona göre ağırlığını da otomatik ayarlıyor.
Vay be. Çok iyiymiş ya. Bayağı şeyi otomatikleştirmişler abi.
<laughs> Aynen.
Biz de şimdi Couchsurfing'den birkaç kişi bulduk. Yine onların yanına gideceğiz. Ama önce bir tane kale var. Size o kaleyi göstereceğim. O kaleyi ziyaret ettikten sonra da gidip artık oturacağız. Size göstereceğim kaleyi kapatmışlar tadilat sebebiyle. Bak burada böyle geleneksel Kopenhag evleri var. Kopenhag geceleri. Buralarda böyle bu bölgede birkaç tane şey var. Bar var. Bu da herhalde Zırraz.
Bak biz biraz bu restoran. Ben buna bakmıştım.
Ha, Rızraz.
Burası çok güzel. Ben buraya gelmeyi düşünüyorum hatta.
Helal olsun be. Abi dans ediyor da muhtemelen baba olduğunu öğrendi. Bu Rızraz diye bir mekanmış. Burası da bayağı ünlüymüş bu arada. Restoran mı?
Bilmiyorum. Restoran ama bayağı güzel duruyor bak.
Böyle yerlere Rızraz yazmışlar. Türkiye'deki kafe sahipleri bunu hemen çalın da bütün ülke <laughs> pavyona dönsün.
<laughs> Buralarda şehrin gece hayatının döndüğü yerler. Bu arkamdaki barlar falan isterseniz buralarda gelip girebiliyorsun. Şimdi biz de gidip bir tane pub'a oturacağız. Adı neydi? The Log Lady diye bir pub. Şimdi böyle bira denedik burada oturup. İşte bunun da ismi Hiker Bayer gibi bir şey.
Mine is really dark and you cannot
Şöyle çekeyim. Yine Kocaeli Üniversitesi mezunu Koray'da.
Tabii Koray.
Böyle ilginç bir tesadüf yani. İki tane Kocaeli Üniversitesi öğrencisi, yani biri öğrencisi, bir de mezunu. Gelip Kopenhag'da buluştuk yani. My friend for next road trips. İnşallah. <laughs> Yeah. <laughs> İnşallah. Günaydın arkadaşlar. Burası Burcu'nun kapsül oteli. Ben de dün gece şuraya mat attım yere. Burada yattım. Böyle bir yer. Duş falan aldım burada. Kaçak girdim zaten işte gece. Gerçekten o kadar iyi hissediyorum ki iki üç gündür sokaktaydım. Şimdi bir de burada yattım, sıcaktı. Gerçekten sıfırlandım. Şimdi seyahatte Enes diye bir Fransız, Tunus kökenli bir Fransız çocuk var. Onunla devam edeceğim. O road trip yapıyormuş İskandinavya'da. Stockholm'e kadar onunla beraberiz.